Allah kurtarsın. Ne söyleyeceksen söyle. Uza. Yok ya. Şaşırdım da ondan. Bir şey diyemedim. Ya ben görüşmek istedim ya. Sen görüşmeyi kabul edince şaştım kaldım ha. Neye şaştın? Yüzsüzlüğünün boyutunu merak ettim de bir göreyim dedim bakalım. Ne kadar yüzsüzmüş. Yok. Ona yüzsüzlük demeyelim de... ...zaferin tadını çıkarmak diyelim. Ne zaferiymiş ya bu? Ha? Kadir. Hani sen beni içeri tıkacaktın ya. Bak ne oldu? Ben seni tıktım. Ha? Bundan sonra... ...Eyüp Taşkın'la uğraşırken... ...bir kere değil bin kere düşüneceksin. Bak, şimdi ben içerideyim diye gerçekler değişmiyor. Anladın mı? Gerçek er hmm. ya da geç ortaya çıkacak. Bir kere bunu aklından çıkarma. Dışarıda adamlarım araştırıyor. Hiç merak etme sen. Yakın zamanda yer değiştireceğiz ha. Ona göre fazla alışma özgürlüğe. He he avukat he. Ya sen çıkana kadar kim öle kim kala. İçeri takacağım seni. Canını yaktığın her insan ayrı ayrı hesabını vereceksin. Don, Atlet, bir şey lazımsa söyle ha, Yollatırım. Ya yabancı değiliz ha. <laughs> thank you Kolay gelsin. İzin var mı? Estağfurullah. Buyur Itır. Benim de babam isteği. Ben de uğraşıyordum bir aralar ama epeydir Hayat girdi aramıza tesbihlerle. Nerelisin sen? Baban kimlerden? Taşkın Han. Aydın. Babamla da çarşıda dükkanı vardı. Bakırcı ustasıydı aynı zamanda. Duymuşluğum var. Ben kalfayken o büyük ustaydı. Urfalıyım ben de. Öyle mi? Hemşeri sayılırız. Eh, gel bakalım, ayrı usta mı ne oldu Kadir? Hadi başla. Eyvallah. Böyle daha iyi seyredeyim ben. Ayrı düşenleri kavuşturmayı severim ben. Hadi başla, çekinme. Madem hayat girdi aranıza, mahpusane kavuştursun. Kehribar da gerçekmiş. E, ee, ustalık budur Kadir. Taşın da insanın dahasını bir bakışta anlarız.